Ee, e, hatlar yoğun. Hatlar çok yoğun. Arkadaşlar haber ver. Gece yarısından sonra tekrar buluşalım. Hı. Takılı kaldı. G takılı kaldı. Y, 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 Y.
Ay, ay bu bilgisayar harika bir şey ya. Otur yemek pasta tarifi al. Süpermarkete gitmeden alışveriş yap. Ay büyük nimet vallahi. İyi ki öğrendim bu cimcimeyi kullanmasını. Yok yok. Aa, I C Q. Bu chat programı değil mi? E bizde ne işi var bunun? Allah Allah. E bu ne şimdi? Ha, şifre istiyor Zahir. Hmm. Acaba ne kullandı şebelek? Hmm. Kesin benim adımı kullanmıştır bu. Bak sen. O zaman yüzde yüz oğlanın adını yazdı. Tabii. Ne haltlar karıştırıyor bu böyle, benim bulamayacağım bir şifre kullanmış. Bir de şunu deneyeyim. Neydi? Heh. Tabii ya. Salak. Demek evlilik tarihimizi kullandı şifre olarak. Seni gidi. Peri iki bin, su perisi, gece meleği. Aa, bunlar nedir yahu? Selam. Komşum bir peri. Online olduğunda bana mail at, bilgisayarın başına geçeceğim. Ha, sana perilerle ilgili bir haberim var. Bugün bir tane daha gördüm. Avni, Avni. Neler yapıyorsun sen ha? E, komşum bir peri de neyin nesi ki? Hmm, benimkinin internetteki lakabı olsa gerek. Avni, yaktım seni. Sen ne yapıyorsun bu bilgisayarın başında? Ne yapıyorsun?
Avni! Kalk çabuk uyan, kalk!
Hattan düştüm. Bağlanayım tekrar bağlanayım.
Ben seni bağlayacağım şimdi. Çok güzel formatı yiyeceksin. Sana virüs taraması yapacağım. Kalk diyorum.
Aa, mail gelmiş. Aa, Suzan gelmiş. Ne, ne oldu Suzan?
Ne olduğunu monitörün başına geçince sen bana anlatacaksın Avni. Eller yukarı, çabuk kalk. Şu dakika itibariyle söylediğin her şey aleyhinde delil olarak kullanılabilir. Yürü diyorum, yürü. Yürü diyorum sana. Yürü çabuk. Yürü.
Ya bir dakika, silahım da yok. Ben niye böyle yürüyorum ki?
Konuşma zevzek. Otur. Bak Avni'cim, bak monitöre bak. Aman da aman. I C Q misafirlerin gelmiş. Kim bunlar Avni?
Sen benim bilgisayarımı mı karıştırdın Suzan?
Bu bilgisayar senin değil efendim. Evin malı. Kişisel bir şey değil. Hem senin hem benim. Çabuk kafanı kırmadan söyle kim bunlar? <clears throat> Ay affedersin canım. Seni biz mi uyandırdık?
Yok hayır, benim uykum kaçmıştı, televizyon izleyeyim dedim ama gidiyorum.
Gitme şekerim, gitme kal. Kal ki bu Avni denen adamın bilgisayarda gece vakti ne haltlar karıştırdığını sen de öğren.
Ya Suzan yanılıyorsun. Ben bir şey yapmıyorum. Bak geçen sefer de günahımı almıştın sen benim.
Hadi geçen sefer o ayıp siteler tesadüfen indi. Chat programı da tesadüfen indi ha. Bak bak bak, nickname'e de bak. Komşum bir peri. Başımıza kreatif direktör mü kesildin?
Ya Suzan sandığın gibi bir şey değil. Bak sen işten geliyorsun yorgun argın. Benimle iki kelime konuşmadan yatıp uyuyorsun. Ben ne yapayım? Ben de bana yakın düşünceleri olan insanlarla chatte konuşuyorum.
Ne konuşuyorsunuz?
Söylemem.
Söyle hayatım, söyle, korkma.
Yo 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 söylemem, sonra üstüme abanırsın benim.
Gördüm mesajlarını Avni. Periler meriler değil mi? Allah'ın Avnisi. Sen I C Q üzerinden senin gibi perilere inanan salakları mı buldun?
Aa bir dakika, bir dakika Suzan yeter ama yani her şeye tamam ama bize salak diyemezsin.
Siz kimsiniz? Biz kimiz?
Ne demek biz kimiz? Faniler ikiye ayrılır. Perilere inananlar, inanmayanlar. Biz iki ayrı kutubuz Suzan.
Avni, ben şimdi seni kutuplarından ikiye ayıracağım ha. Puh, Allah boyunu posunu devirse seni.
Ya tükürme Suzan, tükürme yüzüme ya. Bak el alem chatte karısını aldatır. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben yalnızca kendi metafizik inançları olan arkadaşlarımla düşüncelerimi paylaşıyorum yalnızca.
Bana bak Avni. Bakmam bakmam beni bugün şeytan dürttü. Zaten ne zaman şeytan dürtse ve de senin şu bilgisayarını kurcalasam seninle ilgili sanal dünyada acayip şeyler yakalıyorum. Şimdi benim karşıma geçip el alem karılarını chat odalarında aldatıyor masalını anlatma, ben yemem. Ben okuyan, magazini takip eden bir kadınım Avni. Anlıyor musun? Şimdi monitörün başına oturuyorsun. Derhal o chat programını siliyorsun. Bir daha da kullanmıyorsun.
A- ama...
Aması maması yok. Sil çabuk, bekliyorum başında. Çabuk. Hmm. Bir daha da şifre olarak evlilik tarihimizi kullanma salak.
Aa!
Dudu? Dudu neyin var? Dudu ne oldu?
Ay geliyor galiba, geliyor.
Ne, ne geliyor? Kim geliyor?
Ay ne gelecek? Bebek tabii. Ay doğuracağım.
Ne?
Ay! Perihan!
Dur dur sen dur sen derin derin nefes al ver. E, Perihan'ı ben çağırırım. Perihan, e, Perihan, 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 Perihan. Perihan, Perihan. Ay Perihan duymuyor. Bir şey yapmam lazım, bir şey. Ay ne yapsam acaba? Ne yapılır bu durumda? Ne yapsam? Ay şey, Dudu, yüz on ikiyi ara.
Ay yüz on iki neresi?
E, ambulans, hemen bir ambulans çağıralım.
Vah!
Seni hastaneye götürelim.
Ay ambulansı, doktoru, hastaneyi ne yapayım? Bana peri doktoru, peri hastanesi lazım.
Ne?
Ay doğuruyorum.
Ay, ay dur biraz.
Ay doğuruyorum.
Hadi ben nereden bulayım şimdi peri doktorunu? Sen derin derin nefes al ver, derin derin.
Geliyor. Ay, ah, ah geliyor.
Eyvah, eyvah, eyvah geliyor. Perihan, Perihan neredesin? Ay tam da lazım olduğun zaman ortada yoksun Perihan. Perihan!
Sihirli çağrıları sessize almıştım. Bir bakayım arayan soran var mı?
Perihan! Neredesin Perihan?
Bu da neyin nesi böyle? Neler oluyor Taceddin?
Perihan, Perihan, Dudu doğuruyor. Çabuk buraya gel.
Ama o, o- olamaz. Daha çok erken. Neyse hemen geliyorum.
Eda! Eda! Eda!
Efendim?
Hadi ben kalktım geliyorum. Toprağın odasında buluşalım mı?
Tamam, hadi gel. Ya Betüş'cüğüm çok sağ ol. Bizim yüzümüzden uykundan oldun.
Ne demek? Dünyada bir tanecik kardeşim var. Tabii ki ona yardım edeceğim. Ay hadi oyalanmayalım, geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Nereye?
Ay Çilek, ödümü koparttın. Hayatım teyzenlere gitmem lazım ama uzun hikaye sana sonra anlatırım, tamam mı? Hoşça kal.
Ben biliyorum ki zaten akşam sana toprağın ne yaptığını anlatmaya çalışıyordum. Hadi beraber gidelim.
Aa, iyi peki, gidelim.
Dudu sakin ol. Hoppa. Sen derin derin nefes al ver.
Ah! Olmadı sen doğurtursun.
Ya.
Nasıl olsa eski kadın doğum uzmanısın. Dayanamayacağım artık, dayanamıyorum.
Ay deli misin? Ben bu halimle nasıl yaparım? Allah aşkına dayan. Dayan biraz. Ah, oh çok şükür geldin Perihan.
Geldim işte. Hiç merak etme, merak etme. Gel, gel Duducuğum. Perihan.
Aman yavaş.
Gel, gel.
Aman dikkatli ol.
Fenayet. Şimdi gidiyoruz.
Çok heyecanlandım.
Şimdi gel, gel şöyle, gel şöyle. Taceddin.
Ay, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk canım. Ee, Toprak nerede?
Burada, yorganın altında. Hazır mısınız?
Gerçekten o kadar değişmiş mi?
Ay bilmiyorum ki Betüş. Bana göre çok değişti ama bir de sen bak bakalım. Günaydın başımın tatlı belası.
Hep ve hep beni değiştirme sihiri yapacaksınız değil mi? Anne anlamıyor musun? Ben değişmezlik sihiri yaptım. Artık eskisi gibi olamam.
Hiçbir sihir işe yaramadı mı?
Yok, yaramıyor.
Peri kitabına baktın mı?
Bakmaz mıyım Betüş? Bildiğimiz bütün sihirleri denedim. Toprak yine sarışın, yine sarışın.
O zaman bizden daha çok şey bilen birinden yardım isteyeceğiz.
Kimden?
Perihan teyze, şimdi seni doğruca Perihan teyzeye götüreceğiz.
Hayır.
Evet. Zannediyorum bunu teyzenle yapmak daha kolay olacak. Yürü bakalım.
Üzgünüz canım.
Hayır, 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 tamam teyze.
Çilek rica etsem Yavuz'u dondurur musun?
Hayır, hayır.
Hadi.
Tamamdır, dondurdum. Ya beni de bekleyin. Uf.
Ah, ah.
Dayan Dudu.
Duducuğum e, elimi tut istersen ha.
Tut onun elini.
Ay, ay bu yaştan sonra doğurmaya karar verdiğime göre doğum sırasında bana bir şey olursa hakkını helal et Perihan.
Ay daha gençsin, dört yüz elli yaşındasın, ne olacak?
Ay hiçbir doğumum bu kadar sancılı değildi.
Ay ne olur Dudu.
Ay Dudu saçma sapan konuşma. Sen perisin, sana hiçbir şey olmayacak. Hadi sık dişini.
Sen perisin, sana bir şey olmaz.
Şey nefes alıp ver. Buyurun buyurun içeri girebilirsiniz.
Tamam.
Ha, öyle yap köpek gibi, öyle yap.
Ah, yap yap çok güzel. Devam devam nefes. Nefes dayan Duducuğum.
Ha.
Ah!
Ah çok güzel. Çok güzel çok güzel.
Ay, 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 ay gidiyor işte, tamam bak şimdi.
Ah, nefes nefes.
Ay ben de kaldım burada. Ay kapı bir de kafama çarpacak. Ay dur. Ay bu kadar heyecanlanmamıştım hayatımda. Ah.
Hayır, hayır.
Ee, <clears throat> pardon.
Burası da neresi?
Şşt! Gel buraya. Burası peri sineması. Herkes film seyrediyor. Sessiz ol.
Ay burası süpermiş.
Öyledir. Ben şimdi şu tarafa bakacağım.
Tamam Eda, ben de bir şu tarafa bakayım o zaman.
Tamam, bana bak, toprak sana emanet ha.
Tamam teyze.
Hadi bakalım, uslu durun.
Kaçalım Çilek, yardım et. Edemem, bana da ceza verirler. Hem nereye kaçacağız ki? Bilmiyorum ama tekrar kömür renginde olmak istemiyorum. Ben de zaman zaman sarı saçlı olmak istiyorum ama izin vermiyorlar. Bak kaçarsak saçını sarıya boyatırsın. Hatta boyumuzu bile uzatırız. Ne yani? Ailelerimizi mi terk edeceğiz? Kaçarsak önce bize kızarlar, sonra da bizi özlerler. Ailemizdeki fanilere peri olduğumuzu itiraf ederler. Ve böylece geri döndüğümüzde sihirler yapabiliriz. Sence bu fikir işe yarar mı? Yüzde yüz eminim. Bir düşünsene. Sen zeki kızsın. Aslında haklı olabilirsin. Çok az zamanımız var. Hadi. Hadi diyorum. Hayır Toprak, olmaz. Ya!
Kızlar yine ne oluyor burada?
Bir şey yok. Korkak. Değilim. Korkaksın işte. Perihan teyzeden ceza almaktan korktun. Hayır. Sadece kendimizi değiştirmek için kaçma fikri aptalca geldi. Şimdi ben aptal mıyım yani? Hayır. Hem ben sana aptal demedim ki. Sadece fikir aptalca.
Çocuklar hadi tartışmayın. Perihan teyzeniz buralarda yok, gidiyoruz hadi.
Zaten bütün bunlar hep senin yüzünden başımıza geliyor. Dön önüne hadi.
Hadi.
Of, hiç ses yok. Gelen giden de yok. Dudu'ma ne oldu acaba? Ha, doktor bey, doktor bey. Şşt, alo, kime diyoruz? Doktor bey, hu, doktor bey. E, Perihan, e, Perihan ne oldu? Çocuğum doğdu mu?
Maalesef Taceddin Bey, henüz vakti gelmemiş.
İyi de bir saniyede nasıl anladınız?
Taceddin'cim bilmiyor musun bizim yöntemlerimiz çok gelişmiştir.
Haklısın. Ee, anlayabildiniz mi? Dudu'nun nesi var?
Böbreği var.
Hı?
Yani böbreğinde sorun var. Acil müdahale gerektiriyor. Dudu Peri, nefes alıp vermeyi kesebilirsiniz. Henüz doğurma gününüz değil.
Ay doğumdan vazgeçtim. Doğurmayacağım. Ay çok sancım var, bir şey yapın. Ay ne bekliyorsunuz?
Ay ne bekliyorsunuz?
Ay.
İnanamıyorum. Perihan teyze şatosunda da yok.
E burada da kimse yok ki.
Ben en son sihirli aynadan baktığımda yukarıda uyuyorlardı.
E uyuyorlarsa Perihan teyzenin nerede olduğunu onlar da bilmiyorlardır.
Yok yok. Ben en iyisi annemin odasına çıkıp onu uyandırayım. Mutlaka o bir şeyler biliyordur.
Biliyordur değil mi? Yürü şöyle. Zaten başımıza ne geliyorsa senin yüzünden geliyor. Gecenin köründe tır tır insan arıyoruz. Hem hiç boşuna heveslenme. Nasıl olsa Perihan teyzeyi bulacağız. Uflama.
Anne! Aa, anne? Baba! Babacığım neredesiniz? Çok garip. Annem de babam da burada değiller. Yok, bu işte bir tuhaflık var.
Ne olur Perihan teyzeyi bulmuyorum, ne olur.
Küçük hanım, düşüncelerini duyabildiğimizi unutuyorsun galiba.
Ay, hay Perihan teyze ortalarda olmadığı gibi annemle babam da yok şimdi.
Ay başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Ya anneannem doğurduysa?
Ne? Yok canım, daha neler. Olmaz öyle şey. Ay ister misiniz olsun? Hadi sihirli aynadan bakalım.
Ay ölüyorum.
Ah!
Dayan, dayan Duducuğum. Bak neredeyse bitti, neredeyse bitti. Hadi, hadi, sık dişini. Hadi, hadi.
Aa, e, sihirli geceler hemşire hanım. E, içeri girebilir miyim?
Biraz bekleyin, içeride ciddi bir operasyon var.
Ya ama ama o, o benim ablam, ben onun kardeşiyim.
Peri doktorların dikkati dağılabilir lütfen.
<laughs> E, peki, peki ablamın durumu nasıl?
İyi, başka bir ameliyata geçmem gerekiyor izninizle.
Tabii. Rica ederim.
Derin nefes al.
Ya ne oluyor? Niye içeriği göremiyoruz?
Mahrem de ondan.
Mahrem ne demek?
İşte canım kimsenin görmemesi, bilmemesi gereken özel gizli şeyler için kullanılan bir kelime. Hemen gitmemiz lazım oraya.
Niye burada duruyoruz ki zaten, hadi.
Hadi biz de gidelim Toprak. Hadi.
Duducuğum, Duducuğum dayan. Dayan Duducuğum. Bak neredeyse bitti, neredeyse.
Dayı, içeride neler oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben ablamı aradım sihirli telefonundan. Perihan teyze çıktı. Hastanedeyiz dedi, hemen geldim.
Doğuruyor mu?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
İçeriye girelim.
Almıyorlar.
Ama o bizim anneannemiz. Niye içeri almıyorlar?
Ya bu çok ciddi bir operasyonmuş. Hemşire dedi ki içeri girerseniz peri doktorların dikkati dağılır.
Dayınız doğru söylüyor. Hadi geçin bakayım şurada bekleyelim.
Hadi gel.
Eda hadi.
Hadi gel. Gel gel sen.
Aa anne!
Anneciğim!
Ay, ay sinirlerim çok bozuk.
Ay, ay, anneciğim ne oldu? Kardeşimizi mi düşürdün?
Hayır, böbrek taşı düşürdüm.
Hı? Pardon, ne taşı düşürdün?
Efendim?
Şatoya geçelim, istirahat etmesi gerekiyor. Orada anlatırım. Aa, bu küçük hanım da kim?
Bu bizim Toprak.
Ne?
Kendi tenini, saç yapısını sihirle değiştirmiş tipik bir çocuk.
Üstüne üstlük bir de değişmezlik sihri yapmış, düzeltemiyoruz.
Düzeltemezsiniz. Buna bizim müdahale etmemiz gerekiyor.
Ne kadar zamanda halledersiniz?
Bir saate hallederiz.
Oh ne ala ne ala. O vakit Toprak bir saat kadar sizde kalsın.
Tabii.
Biz işimiz bitince belki gelir alırız.
Hayır!